Won't you give me?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Parisde alışveriş oynayacağız. Umarım güzel bir oyun olur. Videomu beğenmeyi ve tıklamayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar da ben böyle giydirdim ama şimdi hepsini satacağım. Tekrardan giydireceğim. Bu arada güzel mi? Arkadaşlar ben bu videoyu çabuk yetiştirmeliyim çünkü bugün misafirler gelecek falan. İşte. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şeyleri kaldım. Şimdi birlikte sizinle birlikte alışveriş yapacağız. Arkadaşlar falan çeşit çeşit saçlar var. Ben her saçı da almak istiyorum yani. Sarı rengi daha çok seviyorum. Ben sarı olsun. Yani burada da kolyeler var. Şöyle değiştirebiliyorsunuz. Diğerlerinde de öyle. Diğerlerinde bazılarında da renk değiştiriyoruz. Hop. Bu olsun. Bundan da almak istiyorum. Güzel değil. Bu olsun. Arkadaşlar ben bu tarafa gidiyoruz. Bu oyunda gelinlik de var. Ben buradan bir şey almayacağım. Sadece çanta alacağım. Pembe. Çanta alacağım. Buradaki ayakkabılardan da bunu alayım. Beyaz olsun. <laughs> Rengarenk aldım ben. Birazcık para toplayacağım arkadaşlar. Şöyle yapar para topluyoruz. Bakın şöyle basıyoruz. Biraz para geliyor. Arkadaşlar paramı çoğalıyor böyle. Paralarımız. Gördüğünüz gibi. Şimdi eşyalarımızı takalım. Şu. Şu. Şimdi başka vardı. Çanta vardı. Abi bu ayakkabıyı ne ara aldım ben? Ay, biraz daha alışveriş yapalım. Belki gelinlik alalım arkadaşlar. Arkalarda var. Ben şuradan şunu alacağım. Bu renk. <laughs> 2-3 tane. Al. Hop.
Burada da arkadaşlar şeyler var işte. Ben artık sıkıldım, gelinliklere geçmek istiyorum. Bu ne be? Oyunu videoyu çabuk yetiştireceğim derken videonun ve buradan şunu aldık yanlışlıkla. Bunu aldım. Gelinlik de burada var arkadaşlar. Bakın şu var. Şu var. Aa, bu çok ince. Bu rengi de aldım. Gelinlik başka alacağım ya da alayım onu. Bu arkadaşlar çok pahalıymış ve bu rengi şunu aldım. Arada da bu renk var. Pahalı yapıyor. Şimdi arkadaşlar alışverişim bitti. Şimdi elbiselerimi sırasıyla giydireceğim. Bakayım ilk elbise hangisi? İlk elbisemiz bu. Bu elbisemiz. Sonra bu kotumuz var. Böyle bir kot var. Ay kotu giymedik. Yani kot var. Pijama da var. Böyle bir şeyler. Arkadaşlar ben gelin ya şunu giydiririm. Hadi gelinlik giydiririm. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Ay kolum yoruldu. Onu giydiriyorum. Şunu giydireceğim. Ben yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Videomun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.